Hem sendika hem Büyükşehir Belediyesi arasındaki doğruları masaya yatırarak çözmüş olduğumuz bugünkü bu sözleşme anımızdır. 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü ile Ramazan Bayramı öncesinde toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin anlaşmayla sonuçlandırılması başta şahsım olmak üzere bütün çalışan arkadaşlarımızı ve sendikayı da memnun ettiğini de biliyorum. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Toplu iş sözleşmemiz günümüz ekonomik koşulları ile Büyükşehir Belediye'mizin mali imkanlarına uygun olarak yapılmıştır. 1 Ocak 2022 tarihinden geçerli olarak 3 yılı kapsayan toplu iş sözleşmesinden yaklaşık 7 bin işçi kardeşimiz yararlanacak. Büyükşehir Belediye'mizde görev yapan çalışma arkadaşlarımız meslekleri, mezuniyetleri, çalışma yerleri, iş güçlüğü ve sorumluluklarına göre 6 grupta değerlendirilmiş olup 31 Aralık 2021 tarihindeki ortalama ödemelere göre %68 ile %96 arasında değişen oranlarda ağırlıklı olarak %76 oranında ödemelerde artış yapılmıştır. En düşük 5520 TL, en yüksek 6430 TL olarak ortalama ödeme yapılacaktır. Ücretlerde 6 ayda bir, sosyal ödemelerde yılda bir artış yapılacaktır. Ayrıca bu sözleşmeyle çocuk yardımı, engelli çocuk yardımı, okuyan çocuklarımıza öğrenim yardımı, evlenme ve ölüm yardımı, doğal afetlerde destek yardım ve engelli kardeşlerimize sosyal yardım yapılacaktır. Bugüne kadar yılda 10 YMY olarak ödenen ikramiye 30 YMY olarak çıkarılacak. 12 eşit taksitte aylık ücretlere ilave olarak 433 TL ikramiye ödemesi yapılacaktır.
Antalya için çalışıyoruz.